İbn Sînâ der ki, sağlıklı yaşam, ölçülü yaşamakla mümkündür. Peki ona göre insanı hasta eden alışkanlıklar nelerdir? En sağlam yapıyı bile tıka basa yemek çökertir. Aşırı yemek sindirimi bozar. Mideyi değil ruhu bile ağırlaştırır. Ne çok uyumak ne de uykusuz kalmak. İkisi de bedenin dengesini bozar. İhtiyacın ötesindeki her şehvet zihni ve bedeni yıpratır. İbn Sînâ'ya göre ifrat iradeyi zayıflatır. Hacamat ve sülük yerinde yapılmazsa şifa değil zayıflıktır. Her fayda ölçüsüz olunca zarara döner. Uzun süren öfke içini yakar. Derin hüzün kalbini çürütür. Duygular bile dengede olmalı. Bedenin hakkı yürümektir. Ama her yürüyüş koşuya dönmek zorunda değildir. Çürük, ağır, mevsimsiz gıdalar hepsi yavaş yavaş hastalık doğurur. Zihin sarhoşlukla karar veremez. Akıl sislenirse ruh da savrulur. İbn Sînâ'nın çağrısı 1000 yıl sonra bile geçerli. Her şeyin azı karar, çoğu zarar. Ölçüyü kaybeden sağlığı da kaybeder.